Evim ve kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bugün köyden gelen patlıcan, domates ve biberim var. Bunu kış için nasıl saklarsınız onu anlatacağım arkadaşlar. Orta boyutta 5 adet patlıcanım var. Bunu iyice yıkayıp kuruladım. Baş kısmını kesip alacalı şekilde soyalım. Soyduktan sonra 4'e bölerek küp şeklinde doğrayalım. Verdiğim ölçü bir yemeklik. Siz bunu miktar olarak fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. 10 adet orta boyutta tatlı biberim var. Bunu da tek tek yıkayıp iyice kuruladıktan sonra baş kısmını kesiyoruz. Varsa çekirdekleri onları da çıkarıp doğrama işlemine geçiş yapıyoruz. Sebzelerimizi hazırladık. Artık kızartma işlemine geçiş yapabiliriz. Tavamıza yağımızı koyalım ve sebzeleri sırasıyla kızartalım. Ben patlıcanları kızartırken sizler de kanalımızı ilk kez bu videomuz ile keşfettiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olarak zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın ki kanalımızda bundan sonra yükleyeceğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki videolarımızın devamlı olması adına da beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden tüm destek olan abonelerime çok çok teşekkür ediyorum. Patlıcanlarımızı kızartıp uygun bir kap içerisine aldık. Aynı şekilde biberlerimizi de kızartıp aynı kap içerisine alalım. Domateslerimizi tek tek yıkadık. İlk etapta kabuklarını soyalım. Bursa domatesi kullandım ben arkadaşlar. 6-7 tane iri boyutta domates kullanacağım. Kabuğunu soyduktan sonra da domateslerimizi de küp küp şeklinde doğrayalım. Doğramış olduğumuz domatesleri uygun bir tencere içerisine alarak ocağımızı açalım ve domateslerimizi kavurmaya başlayalım. Ara ara karıştıralım. 5-6 adet doğranmış sarımsağımızı da ilave ederek kaynatmaya devam edelim.
Domates sosumuz kaynadıktan sonra içerisine kızarttığımız biber ve patlıcanı ilave ederek iyice karıştıralım. Beni buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına bir kalp, bir emoji, böcek, çiçek ne olursa koyarsanız çok teşekkür ederim. Tenceremizi ocaktan alıyoruz. Yıkayıp iyice kuruladığımız kavanozların içerisine şakşukayı doldurabiliriz. Çizgi kısmına kadar şakşukamızı doldurup kavanozumuzu sıfır kapak ile yıkayıp ve kurulamış olduğumuz kapak ile sıkıca kapatıyoruz. Kavanozların üzerini sofra bezi ile kapatalım. Bir gün bekletelim ki vakumlanma işlemi gerçekleşsin. Sonrasında buzdolabında ya da güneş görmeyen serin bir yerde kavanozları muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Ben tek kişilik olarak minik kavanozlarda yaptım. 4 tane kavanoz çıktı. Sizler dilerseniz ona göre malzemenizi arttırabilirsiniz. Kullandığınız sebzeler ne kadar taze olursa şakşukanız da o kadar lezzetli olur. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Hepinize afiyet bal şeker olsun. Bugünkü videomuzu da tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.